Kongremizi nasıl buldunuz? Nasıldı bugün?
Bu kongreyle ben ilk başladığından beri haşır neşirim. Hem onlardan da özür dileyerek ilk defa bu sene katılamadım ama her sene içerik komitesindeydim. Hep her sene emek verdik. Her sene çok çok güzel içerikler oluyor. Şahane konuşmacılar oluyor. Ben bugün fırsatım oldu. Birkaç şeye girdim. Her zaman, her kongrede bu sefer de aynı vardı. Tabii pandemi biraz biraz sakatlamıştı. Her zaman için çok güzel bir genç nüfus var. O bazen böyle hafiften kriptoya kayıyor, bazen kriptonun kötü zamanlarında başka bir şey kayıyor. Benim bugün bir eğitim seansım da vardı. O gençlerle konuşma fırsatı buldum falan. Hem onların vizyonu, geleceğe görüşleri, heyecanları falan beni bir taraftan heyecanlandırıyor. Ama öbür taraftan da o yatırımcı güruhunun cüp diye suya atlamasını önlemek için onlarla konuşma fırsatı bulmak iyi oluyor. Bol bol eğlendik içeride. Tipik güruh yatırımcısının yaptığı hataları yapmamak için bir sürü şey paylaştık onlarla.
Çok güzel. Peki sermaye piyasalarının geleceğini Türkiye'de nasıl görüyorsunuz?
Bu soru bana 25 sene önce sorulsaydı başka söylerdim ama artık burada biz çok yavaş yavaş ilerliyoruz. Bir kere çok güzel adımlar atıldı. Organize borsalarımız, yatırım fonlarımız, bireysel emeklilik fonları falan son derece güzel regüle ediliyor ve güzel işliyor. Şikayetim olan bazı konular var elbette. İşte döviz piyasasıydı, VİOP'ta olan sakatlıklardı. Döviz piyasasının artık tamamen serbestlikten çıkıp kendi içimizde kontrol edilen bir piyasa olması falan biraz kafamı bozuyor. Bozmaya da devam edecek ama yani benim işim bu. Yani kafam bozulur benim. <laughs>